Türk sivil havacılık tarihinin en büyük uçak siparişini Türk Hava Yolları verdi. Türk Hava Yolları önümüzdeki yedi yıl içinde filosuna yüz on yedi yeni Airbus uçağı katacak. Anlaşmanın imza törenine Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Binali Yıldırım'ın esprisi damga vurdu. Yıldırım T H Y kısaltmasını Tehirsiz Hava Yolları olarak tanımladı.
Türk Hava Yolları son uçak alımlarıyla yeni bir rekora imza attı.
Büyük emekler sarf ettiğini sizler yüz on yedi yeni uçak.
Şirketin Airbus'a verdiği yüz on yedi uçaklık siparişi Türk sivil havacılık tarihinin en büyük uçak siparişi oldu. Çoğu yeni nesil olan uçaklar iki bin yirmi yılı sonuna kadar Türk Hava Yolları filosuna katılacak.
Thank you for your kind attention.
yüz on yedi uçaklık dev sipariş için düzenlenen tören, Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Binali Yıldırım, Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu Başkanı Hamdi Topçu ve Türk Hava Yolları Genel Müdürü Temel Kotil'in katılımıyla gerçekleşti.
Sayın Bakanım. Milyar T L ciro yapan Türk Hava Yolları. Bizler de buna şahit olacağız.
Bakan Binali Yıldırım, Türk Hava Yolları kısaltmasına yeni tanımlama yapınca İngilizcesi için Bakan Şimşek'ten yardım istedi.
Sayın Bakanlarımız ve Airbus'un değerli yöneticileri, lütfen
Bugün on büyük şirket arasında tehirde en az tehir yapan havayolu şirketi olan şirket Türk Hava Yolları. Yani tehirli hava yollarından Time Hava Yollarına geldik. Sen bilirsin, öyle midir Mehmet Bey? Time desek ol, oluyor mu? Olmuyor mu? Ben mi? He? İdare eder. Olmadı mı? Neyse. İngilizcesini Mehmet Bey bilir. İster olsun ister olmasın. Sonuç önemli. <laughs> Sonuç, sonuç bu kardeşim. <laughs> İngilizcesini uyduramadık diye sonucu değiştiremeyiz ki. Tehir yapmayan hava yolları diyor. Ne oldu? Olmadıysa şimdi böyle olsun. İşte bu kadar.
Bakan Yıldırım, Airbus yöneticilerine de seslenerek son uçak alım anlaşmasından sonra Türkiye'de uçak yapımı konusunda anlaşma istediğini söyledi.
bu anlaşmada ne kadar büyük emekler sarf ettiğini sizler
Başbakan Yardımcısı Babacan